Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle The Sims Mobile'de ev yapıyoruz. Ben birazcığını doldurdum şöyle gördüğünüz gibi. Ama evimiz 3 katlı, daha doldurulacak çok yer var. Böyle çok saçma gözüküyor olabilir evet, ama siz şuralarında, şöyle gösterdiğim yerlerinde duvarla kaplı olduğunu düşünün. En son kaplamak istedim çünkü sizinle buraları doldururken daha kolay olmasını istedim. Şimdi buraya mutfak yaptım böyle. Çok sade, çok tatlış bir mutfak. Üstüne de oraya bir banyo var şurada. Oraya bir kapı koyalım hemen. Şunun beyazını koyarız. İş görür, görür. Evet. Sonra ay yanlış şeye tıkladım. Heh. Şöyle arkaya doğru çevirelim. Hemen banyo eşyalarına girdim. Buraya güzel bir küvet koymak istiyorum şuraya. Evet, bence güzel oldu. Sonra şuraya hayır, hepsini ondan yapamayız. Küvet koydum. Klozet koyalım bir. Aha. Şöyle iyi gibi. Sonra bir de bundan koymamız gerekiyor. Bunu da siyahını seçelim. Şimdi bir boyayalım. Burası bildiğiniz bu olabilir. Tabii içeride ışık olmadığı için siz görmüyorsunuz. Hemen ben ışık da koyayım oraya. Aydınlatmayı seçtim. Aa, bundan istiyorum. Ha, şunda bu büyük müydü? Yok. Şu iyi. Hı. Evet, oldu işte. Bir de yere paspas gibi bir şey atalım. Şu güzel. Evet. Yeri de boyayacağım ama havlu koyalım bir de. Şunu da koyalım mı bir yere? Şunu koyalım şu duvara. Güzel oldu bence. Yeri de boyayalım hadi. Yerde soğuk.
Beğenemedim, anlamadım. Şu nasıl? Tıklıyorum. Hah, şimdi oldu. Aa, hiç güzel olmadı. Bunun başka rengi de yok. Şunun daha açık bir rengini yapmayı deneyelim. Tamam ya, oldu işte. Evet, banyo da oldu. Banyo biraz sallamasın aman boş verin ama. Yani çok önemli değil banyo. Şimdi üst kata çıkalım hadi. Yani şöyle oldu. Aa, ben şurayı boyamayı unutmuşum. Şimdi bunun içinde orayı şununla boyayabiliriz. Tamam. Şurayı ben baştan sona kadar bakın çizgili şeylerle boyadım. Yani sadece o arka tarafı diyeyim. İşte şöyle çizgili şeyle boyadım. Ha, pardon. Şuradaki duvar olmayacak. Bu duvar yok. Tamam, yapmak istersek çit yaparız. Ki olmalı ama hiç yapasım yok. Neyse hadi gelin şimdi devam edelim. Şuraya bir çalışma masası koymak istiyorum. Bunun için de hemen masaların kısmını açıyorum. Heh. Şimdi güzel bir çalışma masası ne var? Şöyle olur gibi. Evet, arkaya da bir kitaplık koyarsak. Kitaplık çok iğrenç. Pardon, iğrenç kelimesini kullanmamaya dikkat edeceğim bundan sonra videolarımda. <laughs> Evet. Şu güzel mi? Tamam, iyi gibi ya. Aslında kötü ama neyse olsun. Ben şurayı da bir boyayalım da bir gözümüz gönlümüz açılsın ay. Hangi renge boyasak ki? Ay ben çok severim böyle kocaman kocaman şeyleri. Bence güzel oldu. Şimdi çalışma masasını koyduk. Bir de sandalye koyalım. Evet, şunu koyalım. Şöyle olacak sandalye. Ama bu sandalye çok iğrenç. Bak yine iğrenç dedim. Masamız da bir kötü. Aman daha iyisi yok. Bir bilgisayar koyalım şuraya. Ben masayı ters koymuşum. Heh. Tamam, bir bilgisayar koyalım. Okey. Bir kitap koyalım.
<laughs> Oraya bir kutu gibi bir şeyler. Aslında şuraya da şunu koyarım ama koymayacağım. Şimdi şuraya da bir pencere koysak güzel olur. Pencereye tıklamaya çalışıyorum. Yok, o pencere olmadı. Bunu da beğenmedim. Bu çok mu büyüktü? Hah, bu iyi. Tamam, pencereyi de koyduk. Şimdi ne koyalım? Bir de halı koyalım buraya. Halımız da yuvarlak halı olsun. Olmasın, çok küçükmüş bu. Ha, tamam, şu olur bence. Rengi de iyi. Evet, güzel oldu. Fayansın aşağıya şey yapalım bir de. Parke yapmak istiyorum. Tüm oda seçili. Heh. Bu renk olmadı. Tam göz mü yordu? Tamam, oldu işte ya. Güzel güzel. Tamam, oldu. Şimdi bir de şuraya bir ayna koymak. Heh, işte bunlardan koymak istiyorum. Bu tarafa doğru çapraz. Heh, işte. Tam yerine oturtamadım ama oldu gibi. Sonra bir de şuraya güzel bir oturma şeyi istiyorum ama böyle bir tane yatıp dinlenebileceğimiz gibi bir şey. Burada öyle bir şey yok. Burada da yok. Çok şirin, şunu koyabiliriz ama. Şuraya bir de ışık koyalım. Bir de çiçek koyalım.
Bu da çok kötü. O da çok büyük. Bu da büyük. Böyle zarif bir çiçek istiyorum. Şimdi bunu koyacağım. Sizce bu zarif mi? Evet, bence bu zarif. Bir de kaktüs koyalım. <laughs> Gelen giden çarpsın. Şuraya da bir tane daha çiçek koyabiliriz. Şöyle yanına bir tane daha koyalım. Şöyle minik kaktüsleri de masamıza koyalım. Bundan aşağı koyduk. Evet, burası da böyle. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Burası da, ben şunu kırayım. Yatak odası olacak. Şimdi bunun için ilk önce bir yatağa ihtiyacım var. Yatağı hızlı bulacağım. Siz hiç merak etmeyin. Tamam, bu yatak. Şurayı bir boyayalım arkayı. Aa, çok çirkin oldu. Oldu bence. Şunu da boyayayım ben. <laughs> Şimdi yatağı koyduk. Bir dolap gibi bir şey koyalım şuraya. Buraya da şunu koyalım. Bir de ayna. Çiçek olmazsa olmazımız. Şu kocaman dediğim şey şuraya yakışır mı? Yakışmadı. Şu yakışır mı? Hiç yakışmadı. Şu çok küçük. Şu. Şu. <laughs> İşte bu güzel oldu bence. Şimdi bir de yanlara şundan koyalım mı? Evet, koymalıyız. Yuvarlak olmasın ya. Bu kadar dikdörtgenin içine de yuvarlak yakışmaz. Bu da pek çirkin oldu. Ay.
Ya resmen oyundaki hakimiyetimi kaybettim. Şimdi of ya, koyacak bir şey bulamıyorum. Hiç beğenmedim. Aa, hiçbiri güzel değil. Koymuyorum arkadaşım, koymuyorum. Şimdi duvara güzel bir şey koymak istiyorum. Böyle büyük bir tablo. Bunun için bu saçma tabloları geçtikten sonra şu nasıl? Ay bu kötüymüş. Şöyle dikdörtgen ama yana doğru. Yatay dikdörtgen istiyorum. Yumurta ve portakal en sevdiğim. Bu da olmaz. Bu neymiş? Aile portresini olmaz. <laughs> Tamam, bu oldu bence. Evet, güzel oldu. Bir de yukarıya tamamdır. Küçücük bir de ayna atalım bence şuraya boydan. Yok, ayakla ayna atalım. Oralara şundan koyaydık iyiydi de. Koyamadım bir türlü, beğenemedim. Neyse ya, böyle kalsın. Ben şurayı bir boyayayım. Yani aşağıyı da. Tüm oda için geçerli. Şimdi bir de halı koyalım. Şuradan bir halı alalım. Halı, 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 güzel bir halı istiyorum. Bunu renkli yapalım en iyisi. Bence güzel oldu. Hoş oldu. İdare eder. Bir de ışık koyalım şuraya. Tamam. Sizin için tekrardan şu duvarları kapatacağım. Evin nasıl bir şey olduğunu tam olarak göreceksiniz. Dışını artık önemsemeyeceğim, pencereleri falan. Ve ben olsam büyük ihtimalle ön tarafını full pencere yapardım.
Umarım aradaki katlar kapanmıyordur. Aa, nereye duvar çektim? Bazen kolsuzluğum tutar. Yine çok yanlış bir yere duvar çektiğimi düşünüyorum. Ben biliyordum. <laughs> Ya yakınlaştıracağım mı? Hı. Ben neden klavyeyle hareket ettirince bozuluyor anlamadım ya. Şimdi bir de tıklayamıyorum, iyi mi? Tavanı kaldır değil, tavan inşa ede tıklamam lazım. Şuraya tıklayamıyorum. Of, tavan yapmayacağım. Şimdi ilk katımız. Duvarlar mantıklı olsun. İlk katımız böyle. Bence güzel gözüküyor. İkinci katımız. Çok renksiz olmuş ama olsun. Ve son katımızda da yatak odamız var. İşte böyle. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda buluşalım.